Evet arkadaşlar, bugün uzun süreden sonra tekrardan Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Uzun zamandan beri video atamıyorum arkadaşlar. Kutu biriktiriyordum. Demin bir video çekiyordum arkadaşlar. Tam o videoda kutuları açtım ama editlerken arkadaşlar yanlışlıkla videoyu sildim. beş tane kutu boşa gitti. Bu arada <clears throat> on beş bin üç yüz elli altı kupa falan oldum. Bu tabii ki yan hesabım. Ben bir tur girelim. Kazandıktan sonra zaten bir tane büyük kutu açacağız. En azından. Ha, bu arada arkadaşlar demin açtığım kutulardan Colt'un e, hemen şarjörlerini dolduran aksesuar geldi. Ama ne yazık ki işte atamadım. Sildi, silindi. Evet, hızlı bir şekilde şu kutuları alalım. Evet arkadaşlar, videoyu bu arada beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben gel seni keseyim. Sana da geleceğim Brock. Lag var biraz. Şuradasın hop. Ultiyi atarsan hata yaparsın. Zaten ulti atmadan öldürüyorum. Evet arkadaşlar, bu arada kulübüm ismi Yardım. Birazdan oyundan sonra göstereceğim. Kanalıma abone olan ve kulübüme gelen zaten e, kulübüme gelmeniz lazım. Yani e, abone ol, yardımcı lider olmanız için kulübe gelmeniz lazım arkadaşlar. Kulübüme abone olan, ay gelen, <laughs> kulübüme abone olan diyorum ya. Kulübüme gelen herkes, yani abone olup gelen herkesi yardımcı lider yapıyorum. Birazdan göstereceğim. Nerede bu adam? Ben bir bulayım seni. Kaçma be, gel. Gel kaçma gel. Evet arkadaşlar, hemen hızlı bir şekilde aldık bu adamı. Yani ilk turumuzu kazandık. Hemen şuradan şuradan kutumuzu açalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Evet, en azından bir büyük kutu açalım bu videoda ya. En azından bir kutu açtık arkadaşlar. Ee, şu on taşı aldıktan sonra otuz yediye ilerleyeceğim. Hem Brawl Pass'ten ilerlemiş olurum. Hem de zaten otuz taşa yine büyük kutu. Hem yine zaten buradan büyük kutu artı Brawl Pass'ten ilerlemiş olurum arkadaşlar. kırkta mega kutu varmış. Ee, her neyse. Zaten bu hesabı çok kasmıyorum. Hemen bir tur daha girelim arkadaşlar. Bu turda da inşallah birinci oluruz. Zaten arkadaşlar düşük kupalarda oynuyorum. Birinci olurum.
Ben çıkmayacağım. O yükü kırsın. Geleyim seni keseyim. Hem de evet arkadaşlar, hem bir yük hem de adamın yükünü aldım. Orada Jackie var. Jackie'ye de gidebilirim. Aynen, Jackie Tiki kesti. Ha, Tiki kesmemiş ama ben Jackie'yi keseceğim. Gel kardeşim, öldün. Öf, o Tik darladı. Gideceğim. Ee, şimdi Tik'i mi kessem? Nita'yı keseceğim ya. Zaten Nita beni kesemez. Hadi bir öl kardeşim. Uf. Bomba yaptık arkadaşlar resmen. Gerçi birini biz öldürmedik ama Nita'yı da aynı anda aldığım için onun yükü de biz sahip olduk. Yok mu başka adam ortalıkta ya? Uf, yok mu dedim, ikisi birden çıktı. Seni de keseceğim şimdi Rosa, merak etme. Aynen. Bu turda da birinci aldık arkadaşlar. Çünkü çünkü Edgar'ın kupası çok düşük. Yani bu hesapta oynamıyorum. Edgar aldığımda daha bir rütbeydi. Hiç oynamadım arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir maç daha girelim ve e, o otuz taşı alıp bir kademe ilerlemeye çalışalım. Bakalım yapabilecek miyiz? Hemen Tik var. Ben direkt Tik'e gideceğim. Hem Tik'in kur-, kırdığı kutuyu alırım. O hem Poco varmış, hem Poco'yu alırım. Kır kardeşim o kutuyu. Aynen. Gel şimdi buraya. Ben de seni de keseyim. Çok iyi arkadaşlar. Daha hemen iki kill aldım. Ve bir kutu. Sadece bir kutu kırdım. Aldım. Yani kırsa hiç kutu kırmamıştım. Daha yeni iki tane kutu kırdım. Kime gitsem o boğuya gideceğim. Aynen, bekleyelim. Bekleyelim. O Jackie bize sıkıntı çıkartabilir. Jackie'ye gideceğim. Hmm, gel Jackie. Gel koçum. Jackie dedik, Bo çıktı ya. Neyse, sıkıntı yok. Adamı şurada gördüm. Şuraya gidiyorum. Hemen bir öl. Evet. Hemen. İsmini de Baba Pro koymuş ya. Bu kaç? iki yüz ellilik. Aynen iki yüz elli ilerledik. Hemen devam edelim oynamaya. Arkadaşlar e, zaten videonun başında da söylemiştim. Uzun zamandan beri video atmıyorum. Kutu biriktiriyordum. Ama ne yazık ki kutuları olan videoyu sildim. Bekle, geleceğim sana, bekle. Bir oraya of of of. Hayır. Gel bakalım Daryl. Bana geleceksin.
Kutulara mı gideceğim? İşte bu kadar. Ultiyle gitmeyeyim ya. Hı, kırayım şu kutuları da. Arkadaşlar Edgar çok fena kutu kırıyor ya. Edgar hızlı bir karakter. <clears throat> Sesimde bir şeyler var bugün ya. Uh, bayağı bir kişi bir yerde öldü ama o yeri bir bulursak. Zaten bulmamıza da gerek yok diyecektim. Bulduk sanırım. Büyük var. Tamam ya, ben direkt gideceğim, adamı keseceğim. Oo, sekiz yükmüş. Bir de benden çok yük ya. Ben olsam Rosa ile Edgar'ı keserdim yani. Hemen zaten ultisinin de vardı. Ben arkadaşlar ultiyi pek göremedim ama vardı sanırım yani. Zaten bir kere Edgar'ı gördüğün anda kaçman lazım oradan, yedi yüklük Edgar'ı. Şu bir. Gel geleceğim sana. Çok sık oynuyor ya. Neyse sıkıntı yok. Hemen şu kutuları da alalım. Uh, bir an sessizleştim arkadaşlar nedense. Konuşasım gelmedi. <laughs> Yani Jessie'ye gideceğim. Kilo alma görevi olsa vallahi daha iyi ya. Direkt herkesi kesiyorum. Gel bakalım Shelly. Aynen Shelly de gitti. Poco gördüm şurada. Aa, Hüseyin'miş. Benim asıl hesabımın adı. Ama üzgünüm. Bu da gitti. Arkadaşlar şimdi kendime bir challenge vereceğim. Ve hiç kutu kırmayacağım. Sadece adamları öldüreceğim biraz da. Nerede şu son adam? Hı, gördüm Primo. Öldün. Evet. Arkadaşlar şu an şu an dediğimi yapacağım. Aa, ilerledik. Evet, ilerledik. Hemen on taşımızı aldık ve buradan ilerliyoruz. Ve buradan bir kutu daha açıyoruz ama hiçbir şey çıkmıyor tabii ki. Brawl Pass'te ilerlemiş olduk. Hemen bakayım kaç dakika olmuş. sekiz dakika. Hem bir tur o challenge'ı da yapıp videoyu kapatayım arkadaşlar. Hiç kutu kırmayacağım. Direkt adama dalacağım. Öyle demiştim. Sen öldün. Şurada bir tik görmüştüm.
Bu arada arkadaşlar onların kırdığı yükleri de almıyorum. Hadi şunu kırayım ama almayacağım. Gel bakayım seni de keseyim. Sadece öldürdüğüm adamların yükünü alıyorum arkadaşlar. Ha, oradaymış. Ah, ah ben öldürdüm. Ultiyi atsaydı bize fena zarar olurdu. Üf, nerede ya? Şimdi iki saat bunu mu arayacağım? Gördüm. Ultiyi de nereye atmış? Evet arkadaşlar, bu maçı da böyle alıyorum. Ve videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açarsanız attığım videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bugünlük videomuz bu kadar. Kulübümü göstereyim. Yani e, Hüseyin Baba ile Arthur Merlin benim. Öbürküler e, bir de hileci benim. Öbürküsü kim bilmiyorum arkadaşlar. E, abone olan ve kulübüme gelen herkesi yardımcı lider yapıyorum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videomu kapatıyorum. Bir dahaki videoya kadar hoşça kalın.